Evet arkadaşlar, penguen setimize öncelikle çıngırağıyla başlamak istiyorum. 10 tane zincir çekelim şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakıyorum, 10 tane zincir benim halkam için yeterli. Sizin halkanız daha büyükse daha büyük, daha fazla zincir çekebilirsiniz. 10 tane zincir çektim. 11'e tamamlayıp geriye dönüyorum. 10 tane yarım trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi sonrasında 2 tane zincir çektim. Geri döndüm. Tekrar 10 tane yarım trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi sistem bu. Bu şekilde devam ederek böyle buraya kadar yarısını kaplayacak kadar örelim. Bu şekilde devam edelim. Dönerek 10 tane yarım trabzan olarak yarısına gelecek kadar örelim. Evet arkadaşlar, ben istediğim boyutta yaptım. Şimdi iğnemi de ipime taktım. Şu şekilde alıyorum. İki taraftan karşılıklı alarak dikiyorum. Bu şekilde sıkıca dikelim.
Böyle iki taraftan karşılıklı alarak dikip gelelim şimdi. Şimdi beyaz ipimizle kafamızı yapalım. Sihirli halka, 6 tane sık iğne. 1 2 3 4 5 6. Güzelce sıkıştıralım. 6 tane sık iğnemize 6 tane artırma yapalım. Birinci arttırma, ikinci arttırma, üçüncü arttırma, dördüncü arttırma, beşinci arttırma ve altıncı arttırma. Şimdi sayımız 12 oldu. Üçüncü sıramıza geçtik. Bu sıramızda bir sık iğne, bir arttır. Sıranın sonuna kadar aynı işlem. Bir sık iğne, bir arttır. Dördüncü sıramıza geçtik. Bu sıramızda 2 sık iğne, bir arttır. 1 2 sık iğne, bir arttır. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam. 5. sıramıza geçtik. 5. sıramızda 3 sık iğne, bir arttır. 1 2 3 sık iğne, bir arttır. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam. 6. sıramıza geldik. Bu sıramızda 4 sık iğne, bir arttır. 1 2 3 4 sık iğne, bir arttır. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. 7. sıramızdayız. 7. sıramızda 5 sık iğne, bir arttır. 1 2 3 4 5 sık iğne, bir arttır. Sıranın sonuna kadar aynı işlem devam ediyoruz. Sayımızı 42'ye çıkartıyoruz. 8. sıramıza geçtik. Bu sıramızda 6 sık iğne, bir arttır. 1 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne, bir arttır. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Sayımız 48 oldu. Eksiltme arttırma yapmadan 5 sıra boyunca 48 sık iğne yapalım. Sıra boyunca 48 sık iğne yaptık. Şimdi devam ediyoruz. 12 sık iğne yapıyoruz. 1, 12 sık iğne yapalım, gelelim. Sık iğne yaptık. 5 defa arka arkaya bir sık iğne, bir arttır. 1 oldu. Bir sık iğne, bir arttır. 2 oldu. Bir sık iğne, bir arttır. 3 oldu. Bir sık iğne, bir arttır. 4 oldu. Bir sık iğne, bir arttır. 5 oldu. Sonra hemen yanından 6 tane sık iğne yapalım, gelelim. Tekrar arka arkaya 5 defa bir sık iğne, bir arttır. Bir defa yaptık. 4 defa daha yapalım. 10 sık iğnemiz var. 10 sık iğnemizi de yapalım. Sayımız 58 oldu. Sıra boyunca 58 sık iğne yapalım. Eksiltme arttırma yapmadan 3 sıra 58 sık iğne. 3 sıra 58 sık iğne yaptıktan sonra devam ediyoruz. 12 tane sık iğne yapalım, gelelim. 12 sık iğne yapalım. 12 sık iğne yaptıktan sonra 5 defa arka arkaya bir sık iğne, bir azalt. Bir defa yaptık. 4 defa daha yapalım şimdi. Ben yanına 6 tane sık iğne yapalım. Sonrasında tekrar arka arkaya 5 defa boyunca bir sık iğne, bir azalt. Bir defa yaptık. 4 defa daha yapıyoruz. Sonrasında kalan 10 tane sık iğne var. Onu da yapalım. Bu aşamamızda gözlerimizi takıyoruz. Tepeden aşağıya doğru 12. sıra başlangıçtan itibaren 20. sık iğne. İki gözün arasında da 12 tane sık iğne olması gerekiyor. Şimdi devam edelim. Bu sıramızda arka arkaya 6 sık iğne, bir azalt. Sıranın sonuna kadar aynı işlemi tekrar edelim. 6 sık iğne, bir azalt. Sonraki sıramızda 5 sık iğne, bir azalt. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne, bir azalt. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi kafamızın içine biraz elyaf koyalım. Bu şekilde.
Sonrasında çıngırağı da koyalım. Sonra devam ediyoruz. Sonra da koyabiliriz çıngırağı. Bu sıramızda 4 sık iğne bir azalt. 1, 2, 3, 4 sık iğne bir azalt. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam edelim. Sonraki sıramızda 3 sık iğne bir azalt. 1, 2, 3 sık iğne bir azalt. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam edelim. Arkadaşlar bu aşamada çıngırağı koyuyoruz. Üstünde şu yanlarını falan güzelce dolduruyoruz. Yapalım da gelelim. Devam ediyoruz. Bu sıramızda 2 sık iğne bir azalt. 1, 2 sık iğne bir azalt. Sıranın sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Şimdi tekrar dolduruyoruz. Artık kapanmak üzere. O yüzden güzelce şekil vererek dolduralım kafamızı. Güzel bir şekilde. Şöyle etrafını dolduralım. Sonra gelelim. Yeni sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda bir sık iğne, bir azalt. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam edelim. Bir sık iğne, bir azalt. Güzelce sıkıştırarak yapalım. Çünkü artık alan daraldı. İçinde doldurduk. Açık kalmasın örgümüz. Bir sık iğne, bir azalt. Son sıramıza geçiyoruz artık. Bu sıramızda 6 defa arka arkaya azaltma yapıp kafamızı bitiriyoruz. 6 defa azaltma yapalım arka arkaya. Kafamızı bitirdik. Uzun bir ip bıraktım dikmek için. Şimdi sırada bu üstündeki bölümü yapmaya geldi. Ben pembeyle yapacağım. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Sihirli halka yapıyoruz. 6 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıkıştıralım. 6 tane arttırma yapıyoruz. Sayımız 12'ye çıksın diye. Birinci arttırma.
İkinci arttırma, üçüncü arttırma, dördüncü arttırma, beşinci arttırma ve altıncı arttırma. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik. Yerimizi belli edelim. Üçüncü sıramızda bir sık iğne, bir arttır. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Bir sık iğne, bir arttır. Dördüncü sıramızdayız. Bu sıramızda iki sık iğne, bir arttır. 2 sık iğne, bir arttır. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam. Beşinci sıramızdayız. 3 sık iğne, bir arttır. 1, 2, 3 sık iğne, bir arttır. Sıranın sonuna kadar devam edelim. 6. sıramızdayız. Bu sıramızda 4 sık iğne, bir arttır. 1, 2, 3, 4 sık iğne, bir arttır. Aynı şekilde devam edelim. 7. sıramıza geçtik. Bu sıramızda 5 sık iğne, bir arttır yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne, bir arttır. Aynı şekilde devam edelim. 8. sıramıza geçtik. 6 sık iğne, bir arttır. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne, bir arttır. Sıranın sonuna kadar 6 sık iğne, bir arttır. Sayımız 48 oldu. 5 sıra boyunca eksiltme arttırma yapmadan 48 sık iğne yapalım gelelim. 5 sıra düz ördük. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar sesim kusuruna bakmayın. Rahatsızım biraz. Ama yine de duramıyorum örmeden, video çekmeden. Kusura bakmayın siz de sesimin tonuna. <clears throat> 2 sık iğne bir arttır yapalım şimdi. 1, 2 sık iğne, bir arttır. Sonrasında 2 defa arka arkaya bir sık iğne bir arttır. Bir sık iğne, bir arttır. 1 oldu. Bir sık iğne, bir arttır. 2 oldu. Sonra devamında 25 tane sık iğne yapalım şimdi. 25 tane sık iğne yaptık. Şimdi arka arkaya 2 defa yine bir sık iğne, bir arttır. 1 oldu.
Bir sık iğne, bir arttır, 2 oldu. Kalan 11 sık iğnemiz var. Onları da örelim gelelim. Sayımız 54 oldu. 3 sıra eksiltme arttırma yapmadan 54 sık iğne yapalım. Gelelim tekrar. 3 sıra düz ördük. Şimdi devam ediyoruz. 23 tane sık iğne yapalım. Düz bir şekilde 23 tane sık iğne yapalım gelelim. 23 sık iğne yaptık. Şimdi yanına bir 10 tane sık iğne yapalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. Örgümüzü döndürüyoruz. Bir delik atlayıp 9 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 9 sık iğne yapalım gelelim. 9 sık iğne yaptık. Tekrar bir zincir, geri dönüyoruz. Bir delik atlayarak 8 sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bir zincir, geri dön. Bu sefer 7 tane sık iğne. Yapalım gelelim 7 tane sık iğne. 7 tane sık iğne yaptık. Bir zincir, geri dönüyoruz. Bir delik atlayarak 6 tane sık iğne yapalım şimdi. Sonra tekrar bir zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Bir delik atladım. 1 2 3 4 5. Tekrar bir zincir, geri dön. 4 tane sık iğne yapıyoruz şimdi. Tekrar bir zincir, geri dön. 3 tane sık iğne. 1 2 3. Tekrar bir zincir döndüm. Tekrar 3 tane sık iğne yapalım. Şimdi bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Uzun bırak, gerek yok uzun bırakmaya, alttan gireriz. Şimdi ipimizi sabitleyelim. Kafamızı alalım. Şöyle giydirelim.
Şimdi bunu böyle sabitleyelim iğneyle. Gelelim hemen. İğneme ipimi taktım. Düğümledim. Şöyle alttan giriyorum. Böyle alttan bir yerden girdim. Şu şekilde çıkıyorum. Evet. Sonra dikmeye başlıyorum. Bu şekilde sabitledim. Küçük küçük dikelim şimdi bu parçayı kafamıza. Bu şekilde. Böyle bu şekilde dikerek tamamını sabitleyelim. Sonra gelelim tekrar. Parçayı kafamıza diktikten sonra şimdi gagasını yapalım. 4 tane zincir çekelim sarı iple. 1, 2, 3, 4. Hemen yanından bir tane arttırma yapalım. 1, 2. Arttırma yaptık. Sonra bir tane sık iğne yapalım. Bir tane sık iğne. Son deliğe 4 tane sık iğne. Aynı deliğin içine 4 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4. Son tekrar yanından bir sık iğne. Son deliğe 2 sık iğne. 1, 2. Sayımız 10 oldu. 2 sıra 10 sık iğne yapalım, gelelim şimdi. 2 sıra eksiltme artırma yapmadan 10 tane sık iğne. Sıra 10 sık iğne yaptık. Hemen bir tane ilmek kaydırma yapalım. Bir zincir çekip ipimizi kopartalım. İğnemize sarı ipi takalım, gelelim. Sonra şu şekilde tutalım.
Şuradan sabitleyebiliriz. İğnelerimi de bulamadım. İğnemi bulayım geleyim ben. Bu şekilde sabitledim iğneyle. Hemen yanından dikmeye başlıyoruz şimdi. Şöyle bir kafadan alalım. Sonra gagadan alalım. Tekrar kafadan. Yine gagadan da alalım. Bu şekilde bir kafadan bir gagadan alıp dikelim gelelim. Şimdi burnumuz da hazır olduğuna göre benim en sevmediğim olay bu sabitleme. Her zaman kaydırıyorum böyle sağa sola. Onu ayarlayamıyorum bir türlü. Şimdi bunu buraya dikeceğiz. Şöyle sıkıca tutalım. Bir buradan, bir kafadan. Hiç sevmiyorum böyle sabitleme işini. Böyle sıkıca iki taraftan da birer tane alarak sabitleyelim yavaş yavaş. Çıngırak malzemelerini Nihal Yavuz'dan aldım. Instagram link bırakacağım zaten. Güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Gözler de aynı şekilde. İpim çıktı. İpimi takayım geleyim. Geldim.
Şimdi şu şekilde iki tur dönelim. İki tur dönelim ki sağlam olsun. Kafamızı sabitledik. Bu şekilde. Şimdi elimde lila ipim var. 20 tane zincir çektim. 21 yapayım şunu. Sonrasında her zincire 3 tane yarım trabzan. 2, 3. Sonuna kadar aynı şekilde her zincire üçer tane yarım trabzan yapıyorum. 2, 3. Yanındaki zincire geçtim. 1, 2, 3. Yanındakine 1, 2, 3. Sıranın sonuna kadar devam edelim. Her zincirin içine üçer tane yarım trabzan yapalım, gelelim. Şimdi zincirimizin sonuna geldik. Elimizde böyle bir parça oluştu. 2 tane zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Her ilmeğe birer tane yarım trabzan yapıyoruz. Bu şekilde iki sıra örelim. Bu şekilde iki sıra örelim. Bir bakalım boyuna ne kadar oluyor. Arkadaşlar ben iki sıra ördüm. Bana yeterli geldi. Ama siz daha fazla böyle hani daha böyle büyük olsun istiyorsanız 3 sıra falan yapabilirsiniz. Ben bu kadar yeterli olduğunu düşündüm benim için. Şimdi güzelce böyle dikiyoruz. İki taraftan karşılıklı alarak sabitliyoruz. Bu şekilde minik minik dikelim. Sabitleyelim. Oyuncağımızı bitirelim. Sonra da uyku arkadaşına geçelim.
Kapatalım şimdi. Evet, çıngırağımız hazır. Çok tatlı oldu. Şimdi uyku arkadaşını yapmaya başlayalım.